Aralarında Niğde'nin de bulunduğu yetmiş dört ilde ruhsatsız silah taşıyan şahıslara ve silah kaçakçılarına yönelik bayram süresince dört gündür devam eden Mercek on yedi operasyonları düzenlendi. Operasyonlarda beş yüz on dokuz ruhsatsız tabanca, elli dört kurusıkıdan çevrilmiş tabanca, altı uzun namlulu tüfek, yüz yirmi sekiz ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam yedi yüz yedi silah ele geçirildi. sekiz yüz altmış dokuz şüpheli hakkında işlem yapıldı. Gerçekleştirilen operasyonlar hakkında sosyal medya hesabı X üzerinden açıklamalarda bulunan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, silah kaçakçılarıyla mücadelelerinin kararlılıkla devam edeceğini ifade etti.